Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir, her şey yolundadır. Evet, kanala bir süredir video atamadım. En son canlı yayın yaptık diye hatırlıyorum. Evet, herkesin hayatında acı durumlar olabiliyor pek tabii ki de. Ben de o zamanlardan birini geçirmiştim. Sebebi bu. Şimdi kaybın ardından evrenden almamız gereken mesajlara bakacağım. Bence bize yol gösterecektir. Ve güncelde böyle bir durumun varsa eğer sana ne gibi mesajlar akacak, bunu sana iletmek istiyorum. Elimdeki tarot desteleriyle, oracle destelerle. Pek tabii ki de bu kanalda spiritüel rehberlik içeren videolar da var. Kanala abone olup beğenirsen çok sevinirim. Mağaza alanından alışveriş yapabilirsin. Süper teşekkürler butonundan maddi destekte bulunabilirsiniz bu kanala. En önemlisi beğeniler, yorumlar, etkileşim pek tabii ki de. Diğerleri gönlünüzden koparsa isterseniz arkadaşlar üyelikler kısmında düşünebilirsiniz. Kişi özel açılımlar yapıyorum. Kendimi iyi hissettiğim zamanlarda, uygun hissettiğim zamanlarda düşünürseniz de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Instagram ya da mail adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk olarak böyle bir deste var. Rumi Kehanet Destesi. Bu desteden bir tane kart çekmek istiyorum ve sonra da kitapçığından okuyacağım. İki tane geldi mesaj. Meryem'in zaferi ve Fatma'nın eli.
Şimdi bu kartlarda ne demek istediğini daha detaylı anlamış olacağız. Meryem'in zaferiyle başlayalım. Eğer ayı kucaklamayı arzuluyorsan ona yüz çevirme. Eğer hasta değilsen neden bir battaniyenin altına girip saklanıyorsun? Sen bir tatlı madenindesin. Neden bu kadar ekşi suratın? Hayatın ırmağında yaşıyorsun. Neden solmuş için? Kendinle savaşma. Senin olabilecek zaferden kaçma. Korkusuz bir pervane gibi alevin içine dal. Neden saplantılarına yapışıyorsun ki? Bu alevlerin içinde yan. Kalbin ve ruhun aydınlanana kadar bu eski cesetten çık ve yeni bir beden yap. Neden bir tilkiden korkuyorsun ki? Aslanların soyundan gelen sen. Neden topal bir eşek gibisin, aygır gibi güçlüyken? Aradığın sevgili gelecek, sana talihinin kapısını açmak için, zira aşk anahtardır. Bütün kilitleri açan Rumi'den şiir. Senin bir fani ve ilahi olduğunu biliyorum. Bu göreve hazır olmadığını hissediyorsun fakat ben zafere sadece dakikalar kaldığını biliyorum. Korumam için bana uzanıyorsun ama sen bensin ve aradığım koruma zaten senin içinde. Biz ayrı değiliz. Ben senin olduğun ve sevdiğin her şey, kaybettiğin ve teslim olarak bana sunduğun her şey vasıtasıyla yaşıyorum. Ben içindeki cesaret ve görkemin sana ve sadece gerçekleştirmek için doğduğun görevleri veriyorum. Sen havalanmaya hazır kanatlı bir kartalsın. Ve ben seni uçurumun tepesinden itiyorum ki kendini bilebilesin diye. Gerçekten böyle çok etkileyici geldi bana. Okuduğum şiir, alttaki açıklama kısmı gerçekten inanılmaz etkileyici. Zaten ben bu açılımı, bu kartları her zaman kullanmam. Önemli spiritüel açılımlarda kullanırım. Bakın ne diyor. Bu kehanet size bir onaylama ve başarı mesajı veriyor. Zaferiniz zaten kesin. Şimdi ona doğru yöneltiliyorsunuz. Bunun mümkün olmadığına inanmasanız veya başarıdan çok dikkati dağıtan görüntülere ve engellere inansanız dahi önemli değil.
İlahi olanın içinizde siz olarak yaşadığını ve görünürdeki başarısızlığın sadece öğrenmeyi sağlayan nihai kutsal zafere hizmet eden sürecin bir parçası olduğunu bir an bile unutsanız önemli değil. Evet, zaferiniz kaçınılmaz dedi arkadaşlar. Peki. Fatma'nın eline bakalım. Fatma'nın eli biliyorsunuz ki kutsal, koruyucu, bereketli bir enerji etkisi taşır. Fatma'nın eli manası taşır aynı zamanda. Şimdi birazcık da ona bakmak istiyorum. Burada. Seni asla terk edemem. Bir an bile, bir saat bile. Sen yaptığım her şeydesin. Sen benim her şeyimsin. Senin tatlılığını içiyorum. Senin buyruğunla hareket ediyorum. Teslim olmuş bir avım ellerinde. Ve sen de beni yiyen aslanımsın. Senin ruhun ve benim ruhum aslında tek ruh. Tek ruhumuza yemin ederim ki senden başka kimseyi arzulamıyorum. Lütuf bahçemde sadece filizlenen bir tohumum ben. Gövdem ve köklerim senin kollarında olma arzusudur. Elim seni kolluyor, sana iyilikler ve rahatlık, koruma ve lütuf getiriyor. Tanrısallıkla ışıl ışıl parlıyorum ve sen benim çocuğum, cananım, meleğim ve bedenimsin. Seni asla terk etmeyeceğim. İçsel gözünü bana çevir ve kalbinde lütfumun ışığını gör. Sana zarar gelemez. Kirletilemezsin. Sadece olduğun şey olabilirsin. Canlı, aşkla ışıldayan ben. Çok güzel. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Daha önce olduğundan daha fazla kutsal ruh doğuruyorsunuz. Böyle zamanlarda ilahi bir ebe faydalı bir iyi destek olabilir. Bu göklerden toprağın derinlerindeki bedeninizin içinden yukarı doğru uzanan size koruma, lütuf ve aşk armağanı getiren büyük sevgilinin ışıldayan kızı Fatma'dır. Güvendesiniz. Onun sıcaklığıyla sarılıyor ve korunuyorsunuz. O dualarınızı işitti ve kendinizi hayata, aşka ve geliştirmeye adamanızı onurlandırıyor dedi.
Bu kehanet aynı zamanda size bedeninizin kutsal ve ilgilenilmeye değerli olduğu mesajını da veriyor. Takıntılı olmanız gerekmez. Bedeninizi zorlamanız veya yargılamanız gerekmez. Ama bedensiz ruhu sizin ruhunuzu yarattı ve onun vasıtasıyla kendini dünyaya ifade ettiği kutsal bir hayvan olarak onurlandırabilirsiniz. Bu gerçekten harika, olağanüstü ve yine de zorluklarla dolu bir armağan. Bedensiz ruh bazen gerçekten bedenle sıkı bağ kuracak ve canlanacak kadar güçlü ve bazen mütereddit olabilir. Evet, bir olumlama yapalım. Hazır Fatma'nın eli tarafından da korunuyorken arkadaşlar. Şimdi burada bir ritüel var. O ritüeli yapabilirsiniz. Siz de isterseniz ben de yapayım. Bir elinizi kalbinize, diğerini karnınıza koyun. Yüksek sesle söyleyin. Beni koşulsuz seven Fatma, beni koruyucu elin ve ışığınla lütfunla kutsa. Bedenimi seveyim ve tanrısallığımı bütünlüğü içinde yaşayayım. Ruhum bedenimdir, bedenim ruhumdur. Arvahuna, Ajsaduna ve Ajsaduna, Arvahuna, Ajsaduna, Vajsaduna, Arvahuna. Son. Arvahuna, Ajsaduna, Vajsaduna, Arvahuna. Hayvanın ruhu kartlarından bir mesaj almak istiyorum. Senin için. Balina. Şarkıcı. Dünyaya şifalandırıcı müziğini söyle. Senin içsel rehberliğin her zaman sana yol gösterir. Seni hiçbir şey durduramaz. Seni hiçbir şey hayattaki gayelerinden alıkoyamaz. Amacına odaklan ve ruhundaki güce güven diyor. Bununla uyumlan. Biraz da bu desteden mesaj almak istiyorum. 3 tane de bu desteden mesaj alayım. Evet, 3 tane geldi zaten. 3 tane direkt geldi. Bunları kabul edeceğim bizler için. Bakalım bu kartlar bize nasıl mesajlar gönderiyor. Suların durulmasını bekle dedi. Sakin bir öz denetim.
Özellikle kendi içsel öz denetimini sağlaman önemli. Sakin bir öz denetim diyor. Evet, acele etme. Her şeyin bir anda iyileşmesini, düzelmesini, bir anda geçmişe dönmeyi ya da eskisi gibi olacağını bekleme. Kendini kontrol et. Duygularını yönetebilmelisin. Kendini kötü alışkanlıklardan alıkoymalısın. Ön sezi, psişik yetenek, geleceği görme. Evet. Son mesajda diyor ki kutsal nefes ve ses, yaşam gücü, iletişim. Evet, iletişimini arttır, sesini dünyaya duyur ya da sana yakın olan kim varsa onlarla iletişimini arttırabilirsin. İçine kapanma. Yaşam gücünü arttırmaya çalış. Özellikle bunun için gerekli olacak olan iletişim ve kendi kutsal nefesin diyebilirim. Şunu unutma, dünyada tek değilsin. Senin gibi durumları yaşayan birçok insan var. Onlarla konuşabilirsin, dertleşebilirsin. Onlarla hayat dolu aktiviteler yapabilirsin. Bu sana iyi gelecektir diyebilirim. 3 tane kart da şamanın rehberliği kartlarından almak istiyorum. 3 tane de şamanın rehberliği kartlarından alalım. Bakalım bu desteden bize nasıl mesajlar gelecek? 1, 2, 4 tane geldi. Peki, kabul ediyorum. Yabancı merak. Birisi seni merak ediyor. Onu sana söyleyeyim. Belki yabancılaştığın birisi ya da yabancı birisi de olabilir. Hakkında bilgi almaya çalışıyor. Sana ihtiyacı olabilir, bilemiyorum. Seni merak ediyor olabilir. Venüs bahçesi dinlenme ve yenilenme. Dinlenmelisin ve yenilenmelisin. Mesela bu başka birinden ziyade bu sen de olabilirsin. Zaman zaman kendine yabancılaştığını hissediyor olabilirsin. Merak duygunu tetikleyecek bazı faaliyetlerde bulunmalısın. Aynı zamanda dediğim gibi burada iletişim de önemli. İletişime geçmen gereken birileri olduğunu düşünüyorsan iletişime geçmelisin. Çünkü seni merak eden birileri de var pek tabii ki de. Özellikle çevrene ve kendine yabancılaştıysan buna dikkat etmelisin. Çünkü bu durum diğer etrafındaki insanları da etkiliyor. Hatta ürkütüyor da olabilir. Arazinin yerleşimi atalardan gelen bilgelik dedi. Evet, atalardan gelen bilgeliğe sahipsin aslında. Bilinçaltında onu ortaya çıkartma yetisine sahip olduğunu düşünüyorum. İşaretleri takip etmelisin. Eğer sahip olduğunu düşünmüyorsan da oradan alacağın mesajlar olacaktır. Bazı şeyler çok işaretim diye bağırır, oradan anlayabilirsin. Büyücünün kılıcı, sihrinize güvenmek. Evet, kendine güven, sihrine güven, kapasitene güven. Hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor ve her şey değişip dönüşüyor. Bunu unutma. Buna sen de dahilsin. O yüzden de sahip olduğun o sihir şu anda yaşaman gereken, tadını çıkartman gereken ne varsa ona odaklanman gerektiğini, aynı zamanda bedenine ve kendine odaklanman gerektiğinde mesajını veriyor bizlere. Bunları söyleyebilirim. Ben size arketip kartlarından da mesaj alasım geldi. Belki majör bir şeyler çıkabilir. Önemli kartlarımız çıkabilir ya da bakın bunlar aynı zamanda size verilecek olan işaretler olarak da alabilirsiniz. Bakalım bize bu desteden nasıl mesajlar gelecek. Nedense bu desteği çok kullanmak istedim. Bu spiritüel açılımda. Bakalım nasıl mesajlar gelecek. Keo. Sığınak. Queen. The Queen. River, dere, nehir, akarsu ve ayna. Desteğin altında The Empty Room var. Kendini şu an çok boşlukta hissediyor olabilirsin. Kendi güvenini alanında kalmak istiyor olabilirsin. Ama etrafındaki her kim varsa, diğer canlılar, insanlar, onlara da yansıma yaptığını unutma. O yüzden de bu konuda dikkat edebilirsin. Bir süre kendi alanında, kendi sığınağında kalmakta bir sakınca yok. Ama kendi değerini bil, kendi şifan senin elinde. Bu şifa senin elinde, bunu başaracak olan sensin. İyileşecek olan, seni iyileştirecek olan yine sensin. Bunu unutma. Nehir, deniz kenarına gidebilirsin. Aynı zamanda nehir, akarsu, dere gibi bir konuda bir mesaj alabilirsin. Ayna, dere, akarsu, kraliçe. Burada nilüfer çiçeğini görüyorum ve ellerle alakalı işaretleri özellikle takip edebilirsin. Burada bir de at görüyorum. Haberin olsun. Bu desteden de mesaj almak istiyorum. Umarım çok daha iyi hissediyorsundur. Bu açılım şifalandırıcı bir açılım.
Bir tane daha alayım. Evet. Serbest meslek. Sen doğuştan bir girişimcisin ve işin sihirli fırsatlarla kuşatılmış. Evet, işlerinde bir açılma olacak olabilir. Serbest meslek yapıyorsan buna dikkat edebilirsin, devam edebilirsin. Anne şifası, annene karşı duyguların iyileştikçe arzuların daha hızlı ve doğru şekilde tezahür eder. Bazen gerçekten kolay değil yani. Elinden geleni yapıyorsun ama olmayınca olmuyor. Lakin bilemiyorum, hem zehir hem de panzehir kendi içinde gibi. Ama burada alman gereken önemli mesaj var demek ki. Sezgin doğru, bu doğrultuda harekete geç. Bu dönemde özellikle sezgilerine odaklansan iyi olabilir. Bir tane daha almak istedim. İki tane daha geldi. Evet, demek ki hayatında bir rahatlama olacak. Yeni bolluk ve heyecan verici fırsatlar şimdi seni kuşatıyor dedi. Çok güzel. Demek ki içini birazcık ferah tutman önemli. Ve sana mesaj, cennetin yardımını kabul et. Allah'ın, meleklerin yardımını kabul et. Evrenin, spiritüel güçlerin yardımını kabul et. Her neye inanıyorsan yardım almak için dua ettin. O yüzden yoldan çekil ve cennetin sana yardım etmesine izin ver dedi. En azından kabul et. Bu önemli olacaktır. Son olarak da bir tane melek mesajı almak istiyorum. Evet, bakalım bu açılımda alman gereken melek mesajı neymiş? Kendi gelsin. İki tane geldi. Evet, yön değişikliği. Artık farklı bir bakış açısı geliştirmelisin ya da okuyalım mesajı. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimize açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma dedi. Her ne yapıyorsan onu yapmaya devam et. Hayat bazen yönünü değiştirse bile sen amacından, hedefinden, emellerinden, isteğinden, arzularından vazgeçme. Güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan. Biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız dedi. Evet, korunuyorsun ve Tanrı'nın desteği seninle. Bunu unutmamalısın.
Ne üzerinde çalışıyorsan aynı şekilde çalışmaya devam etmelisin. Bu konuda da destekleniyorsun. Aynı zamanda kendi varoluşunu kutsamalı ve kutlamalısın. Kendine de iyi bakmalısın. Kanala abone olup beğenirsen çok sevinirim. Süper teşekkürlerden maddi destekte de bulunabilirsin. Evet. Her kayıp yeni bir başlangıç, aynı zamanda bir dönüşüm süreci. Bu dönüşüm sürecini nasıl dönüştüreceğin tamamen sana bakıyor, senin elinde. Bunu unutma. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.